İkisini de banladılar.
Kesin fail diyeceğim şimdi bak.
Bir de Caitlyn'i gördüm ya. Direkt şeyi arıyorum. Kai'Sa'yı arıyorum. <laughs> Kai'Sa da gri. Karşı fena ya.
Malzahar ultisini bozuyor ama tüm damage'i yiyorsun.
Neyse iyi düşünelim.
Yok yok. Malzahar ultisini bozmuyor.
Lulu Kog'Maw değil en azından.
Bozmuyor.
Abla senin totem sınırsız galiba. Ben Lilia'yım. Ben tam gelirken E atıyorsun. Evet. Hep görüşüm vardı geleceğin yerlerde.
449K Lissandra.
Hadi bakalım.
449K mı? Oo.
Hı?
Bilgisayarı kaldırmam lazım ya. Of.
Maşallah.
3 pireler haberiniz olsun.
Ben Lissandra görünce aklıma direkt Naru geliyor.
Jungle solo ADC.
Ben de Elmas 2 görünüyordu sanki. Yanlış mı gördüm acaba?
Gümüş 2 ya ondan belki şey olabilir.
Esneye daha yeni başladım.
Ha, şey çerçevesine ya bak gümüş çerçevesini elmas sanıyorum. Öyle saçma salak bir şey yapmışlar ya.
<laughs> Tamam.
Ama çok benzemiyor mu? Hani böyle mantıken düşününce böyle elmas gibi görünmüyor mu?
Evet, gold çerçevesi de bronz çerçevesi çok benziyor.
Ne?
Gold çerçevesiyle de bronz çerçeve çok benziyor.
<laughs> Abla bir şey gelmiş. Ne? Abone olanları ekliyorsun değil mi? Evet ablam. Kaç TL bilmiyorum.
Bir fail olacağım ya.
Abone olanları ekliyorum işte.
Kesin fail olacağım.
<laughs>
Bana yine bir abonelik hediye etmiş.
Bari 3 aylık abonelik olanları ekle ya.
Ha? 3 aylık abone olanları mı?
Yani 3. ayını kutlayanları ekle. Bir aylık eklersen yine listende olacak.
Ha. Gerçi şey de var. Abone olup sonra abonelikten çıkan çok var. O yüzden bence de iki yani en az ikinci ay olsun hadi.
Abla ben abone olacağım, olamıyorum.
E sen zaten eklisin ablam.
Bana bir abonelik hediye etmiş. Yine beleşten abone oldum.
Adam burada.
Nasıl ya?
Bak çaldın şu an o Lissandra.
Bismillah.
Ay pasif var sandım alıyordum az kalsın.
<laughs> Allah seni Vex.
Gökhan yine camp kuracağım.
Minyonumu da aldırtmadı. Adama da vurdurtmadı.
Tamam tamam. Çık zaten her türlü.
Ben de doşladım ya.
Çaldı.
Korkutma yemeyeyim diye.
Çocuğa oyun yok. Hadi bir bakacağım tapa. Bölüm döndü.
Değil mi?
Bana gelme ya kanka. Gitmiyoruz ben itince söylerim sana.
Atayım mı? Yok.
7 7 7.45'te gelecek onun da sıçrası.
Aynen.
Iıı. Ya minyonu da vurmuyorsun sen.
Ben sonra diyelim.
Oğlum o minyonu nasıl kesemiyor bunun düz vuruşu?
Sen manayı harcama da lazım olur.
Bekle alt numarası yapıyorum.
Var var şey var ya.
Bak, aa, niye bug'lı burası?
Nedir adı? Rün.
Ne?
Potlu.
Şuradaki çalıda şuraya girebiliyoruz da burada giremiyoruz. Üst taraftakinden.
Hmm.
Gel kanka bir daha.
Onu unuttum ben.
Onu aldıktan sonra gel.
Şey, Yampiri'yi alayım direkt. Alttakini kaptıracağım çünkü.
Bu çok şey oynuyor.
Tamam. Toptaydı Viego.
Kanka.
Aslında hisseler bizim için daha iyi ya.
Viego burada. Midi yürüyor.
İyi tamam, Viego taptıysa ben bot scuttle'ı aldım.
TV'de karşıma çıktı. Aa çok sevindim Elif. Hoş geldin o zaman.
Bot tarafına indi.
Viego bot tarafı haberiniz olsun.
Tamam.
Aynen.
İyi hareketlendiler zaten.
Kapatalım mı Viego'yu?
Olabilir.
Ha birader.
Geliyoruz.
Tamam, smite'ını attı.
Ah be.
Ben gelemem bu canla oraya. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ölmeyecek o. Öldü.
Ben öleceğim herhalde.
O ölür. Çok iyi.
Ama tam gelemez onlar.
Kutu var orada, kutu var.
Çok güzel. Çok tatlı oldu.
Beni kim kesti?
Geliyorlar mı de doğru. Yani Vex geliyor.
Beyin bozacak.
Güzel. Bir ablanın Q çok iyi tuttu orada ya Viego'ya.
Bozmadı.
Ne oldu?
Senin Q çok iyi denk geldi Viego'ya, yoksa ölmeyecekti tutuştura.
Ha.
Çok iyi Gökay.
Ben de çalacağım diye orada üzülüyordum ama ölmeyecekse iyi.
Yok abla, sende de kalır, o sıkıntı değil.
Vex'te sıçra yok haberiniz olsun.
Mainlerin ne abla? Valla mainlerim eski main'im benim support, karma vesaire işte böyle en son karma oynuyordum.
Vex'in tutuştur oraya.
Lan yeter bir B atayım ya.
Çocuğun da sıçrası yok bu arada.
Mid, top, sup, karmaydı.
Viego,
Ama
Şey burada, Viego burada.
Viego sende haberin olsun.
bu sezon full özel oyun oynuyoruz. İzleyicilerle böyle genelde
Aman
ADC kalıyor. Çok terste kaldım ya. Gelmeye çalışıyorum.
Vex'te sıçra yok. Dakika 10'da gelecek sıçrası Vex'in.
Çok iyi.
Güzel.
Salak. Al abla. Yine işe bak Allah'ım ya.
Umut abi onda gelecek Vex'in sıçrası.
Hı.
Beni görüyorlar şu an burada.
Ben de gelebiliyor muyum?
Totem var burada.
Bu şu an rank özel oyunlara gelebiliyorsunuz.
Abim Kog'un da sıçrası yok, Vex'in de sıçrası yok.
Tamam.
Ben alt olayım geleceğim bota.
Bu oyunda ikisi de banlandı. Kai'Sa, Caitlyn oynuyordum. İkisi de banlandı.
Ulan bu oyun iyi oldu ya. Bayağıdır oynamıyordum. Shaco'yu saldıydım.
Bota bir geliyorum.
Kalkana bak ya.
Viego orada, Viego orada abi. Aa Ejder'de. Gel buraya.
Alamaz ya. Sıçrası yok onun. Oo tamam. Gökay temizledi onu.
Bot.
Gökay Lissandra dönüyor.
Ah güzel. O Q'yu gider ayak.
Öldü.
Lissandra'ya doğru geliyorum.
Ultisi, tutuşturup ultisi var bunun.
Tutuşturu var mı? Daha demin attım bilmiyorum da sıçrası yok.
Var var.
<clears throat> İle mi izleyici maçlarına görünüyor? Yok yok, izleyici oyunlarına şifreyle gelebiliyorsunuz.
Tam öldü abi bu.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Tamam çok iyi.
55885 oluyor şifresi. Z-Talon puanı ile mi Z-Talon pikleyip seni kamplasam
Tam bitti bu oyun ya. Buradan çeviremezler.
Şimdi oyun burada.
beni banlamazsın değil mi? İzleyici oyunlarıma gelemeyebilirsin bir daha kamplarsan. Artık öyle bir durum var yani. Açık açık söyleyeyim.
Abla benim için de geçerli mi o ya?
Bilerek fokus atanları oyuna almayacağım artık. Çünkü benim sinirlerim bozuluyor.
Gökay en başta senin için geçerli zaten.
Hayır o değil. Dün bak ben sinirlenmişim yayında. Sinir krizi geçiriyorum yani ufak çaplı. Bedirhan gelmiş oyuna fokus atıyor bir de gülüyor. Tamam son kez alacağım ultiyi <laughs> falan yapıyor böyle. Zor tutuyorum kendimi.
Ben de gelemedim ya.
Hani Serdar da sinirlendi.
Nasıl gelemedim?
Hani kapat yayını diyecek diye sesimi çıkarmıyorum ama var ya Bedirhan'ı böyle parçalayacağım yani. Haberi yoktur belli etmediğim için onun da.
Mit yok. Mit yok.
Tamam.
Ölüyorlarmış ya.
Bu arada şey sıçrası geldi.
Mid'de.
Bize gelsin aslında farmlar ya.
Tamam ben şimdi şuraya bir ward atacağım.
Ama abi.
Çok iyisin. Şey Jace geliyor şurada.
Tamamdır. Neco koş oraya.
Ben can
Neco
Burada görüş
bas.
oraya.
var.
Tamam.
Bot yok bu arada.
Tamam.
Şuraya W bırakacağım. Çıkacağım sonra.
Bekliyorlarmış.
Şurada biri mi var acaba?
Güzel güzel. Atabilir miyim acaba bu maç? Atarız ya. Diyeceğiz. Tamam tamam. Teker bunlar. Bıraklar gidelim o zaman.
İnşallah bu evi biterim.
Kanka Viego ölü. Ölüydü yani. Ters.
Bu Viego'ya öğreteceğim ya Counter Jungle nasıl yapıldığını.
Vex'in bir dakika içinde sıçrası gelecek.
Jason geldi.
Egon'un da gelecek. Çok iyi. Çok iyi. Hop.
Aa, Viego geldi.
Aa, geldi. Ama sıçrası dönmemiş olması lazım Viego'nun daha.
Tamam.
Benim döndü ama.
<laughs>
İnsanların ultisi gelmek üzere. Geldi hatta. Ignite'i yok.
Kesecek vallahi Viego'yu.
Ah ah ah.
Abla sen gitme, abla sen gitme.
Lissandra'yı görmesem sen gitme.
Aynen.
Lissandra'nın ultisi var, haberiniz olsun.
Sen uzaklaş.
Tamam.
Ben geliyorum abi.
Abi şuraya doğru gelebilir. Aa, ulti attı.
Tamam, sorun yok. Artık Lissandra'nın
Tamam, kestim onu.
Geldi.
Bana gelirse güzel olur.
Öldü öldü.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun?
Viego report lütfen. Severek şu an o küfürden sonra severek
Hmm,
Hı.
reportlarız.
Seve seve yani.
Bu kan kanserinden bir ay önce.
Bu döndü mü?
Geçmiş olsun.
Bu adam yok.
<clears throat> Ben 2012'den beri oynuyorum.
Hangisi doğru ben bile anlamadım ki hala.
Öyle çok sıkıldım, bunaldığım oldu ama bırakmadım yani.
Ben kestim bunu.
ölürsün.
Flash'ı yok.
Hop.
Gökhan geldi diye saldım. Çok güzel.
Öf.
Tertemiz. X'in, Kog'un da Vex'in de sıçrası yok.
Tamam.
Bu da gelecek Viego.
Dakika 14'ten sonra geleceksin de.
Lamet aldı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben zaman tutuyorum ya. Sıkıntı yok.
Ultisi yok bunun, ultisi de yok.
Helal be Samet.
Öl artık ya. Allah Allah. <laughs> Niye o kadar geç öldü ya?
Kestim onu. Tamam. Hiç girdim Ejder'e.
Vallahi ben de dedim artık kesecek mi herhalde.
Hayır tam bak vuruyorum arkamı dönüyorum. Vuruyorum arkamı dönüyorum. Yok ölmüyor hala.
Ejder'e totem atmayacaksın.
Adam Soraka'yla adam kesiyor.
Orada yokum. Şu farmı alıyorum hemen.
<laughs> Jace kesiyor.
Yani şimdi bak çocuk tilt etme beni. Gireceğim keseceğim ama şimdi sen ha.
Aa.
Öldün gibi bir tık.
Alır alır artık.
İşte Soraka.
Samet'im var oğlum, ben ölmem.
<laughs>
Samet'im var benim. Bu nasıl bir alamet kullanım?
Bitkinliğim var bu arada. Bunu kesebiliriz aslında.
Base atsam çok iyi olacak ya, benim şey bitti.
Onun sıçrası şifası yok bu arada.
Sandra
Tamam.
Gördün çocuk burada.
bota geliyor. Sandra bot ultisi
Tamam.
Yok,
var.
Tamam.
mide döndü. Mide döndü.
Döndü mü?
Şuraya at.
Q'yu mide doğru attı. Ay, E'yi mide doğru attı.
Hı.
Kestin abla onu.
Yes.
Yok ya kestin mi onu? Çok iyi oldu. Bitti oyun ya.
Kanka oyun zaten.
Zaten o şu ormandaki fight'ı kazanınca bittiydi.
Ay farmları vuramadım. Ay biri abone olmuş. The Psikopat, teşekkür ederim abonelik için. Aramıza hoş geldin. Valla ayakkabı bunu alacağım. Hem Vex hem Lissandra.
Evet.
Ay ben ne yaptım? Yarım saattir oynuyorum.
Çok iyi oldu.
Öldü.
Gözyaşı almadan oynuyorum.
Ben de tam onu diyecektim abla, artık tanrıça alınmıyor mu diyecektim.
Lan bir şey eksik diyorum bu build'de.
Ablam alma artık bence ya bu saatten sonra.
Bir şey eksik. Annen havada.
Ana 1 2.
Banlayabilirsiniz arkadaşlar annen havadayı.
Hemen banlıyorum.
Hemen.
Abla bulut mu karma mı? Hadi bakalım. Anlamadım ki.
Ya Gökay ben anlıyorum. Altta batana kadar ben.
Kanka hepsini ben banladım. Mükemmel bir şeydi bana.
Ben altta batana kadar. Benim tab tuşu bozuk, altta batana kadar ben. Gökay banlamış bile.
Bay bay.
Orayı zorlasana lan. Lan.
Bu arada bot da yengeç duruyor.
Tamam.
Vex'in sıçrası gelmek üzere.
Şatı.
40 saniyesi var.
<laughs> Sıçra yok şey işte.
Ay bot ne güzel duruyor. Ne olur gitmeyin. Şu en arkadan mı dolansak dedim de sonra yetişemeyiz diye düşün.
Oo. Gökay girdi bile oraya. Gökay onu da kesti.
<laughs>
Hadi. Ya baba bak dalga geçiyor ya.
Bekliyor baba baba.
Baba.
Bekliyor.
Dalga geçiyor bile.
<laughs>
Bir de bana diyorlar ruh hastası diye. Ben dalga geçmiyorum en azından adamları keserken.
Zaten kesişin dalga geçer gibi. Daha ne kadar dalga <laughs> geçeceğiz?
Şey yapıyorum sadece kestikten sonra acımasından böyle çekiniyor.
Alamıyorum. Sağlık olsun Gojo. Lissandra bot mu? Yok bot değil de
Bak af Lissandra af. Af bu adam muhtemelen
takım.
Ölü gelsin ya.
değilmiş.
Ha? Nasıldı Lissandra? Ben çok göremedim. Bana bir şey yapmadı vallahi.
O iyiydi.
Öyle dümdüz öldü.
Kötü, kötü ya o kadar idare eder yani.
Aldım ben o double'ı.
Ya. Şey yapmaz. Samet'in sorry.
Sorun yok.
Görmedim Jace'i.
Ay dur geliyorum.
Gelirsen söylerim.
Sandra nerede bilmiyorum. Mid'deymiş.
Toprağa giriyor, ölmüyor. Vallahi Yampiri doğru diyorsun.
Ahmet kesti onu ya.
Keserim ben.
Ay.
Kesmeye gerek yoktu Nil.
Yok.
Ne bileyim
Çift topu var, kesemeyebilir.
Sandra bot ya da solo.
ya. Ultine bakmadım senin.
Aa, Vex geldi. Ay.
Buralarda kimse var mı?
Kestin mi aga onu?
Herkes orada mı?
Hadi lan.
Ah be.
Ah be.
Penti.
Bir can.
Cana bak. Vex gelmese kestiydi.
Ha, Viego geliyor.
Kanka intikam aldım mı sence ben?
İyi.
Alırsın alırsın. Da base attı mı? Attı ya.
Ha burada burada. Aa atamadı. Atamadı.
Abi bozdu base'ini.
Hadi bakalım.
Double buff.
Short videosu atsana. Short zaten atıyoruz. Oy, tek yedim.
Gel lan buraya. Gel.
Zed ile ilgili. TikTok'ta girin profilime. Orada Zed klasörü var. Girin oradan Zed'le
Rakip işleri.
Ne aldın çok
ilgili olan her şeyi
Aa.
merak ediyorum.
izleyin.
Ne aldın da bu kadar vuruyorsun sen bana?
Üçüncüsü nasıl kesti o adam?
Ne aldın da bu kadar vuruyorsun sen bana? 3-7 hali.
Valla Nil'e döndü bana sadece bir tane Q attı, tek yedim.
Çok vurdu bana ya. Bana bayağı yamuldum kaldım orada.
Hani 1-7 idin sadece Kraken'in var.
Ben intikam alacağım şimdi ondan.
Ben bir şey diyeceğim.
Adam geride bir de yani çok saçma.
Viego'nun
Kraken almış ondan vurdu.
Ama az atıyorsun.
ultisi geriye itiyor mu?
Üzgünüm Akgezi.
İtiyor.
Aynen.
Aklıma fikir geldikçe yapıyorum.
İtiyor, itiyor.
Vinç geri itti Nil'den.
Canı, canı az olana fokuslanıyor, canı çok olanları geri itiyor.
Hem itiyor hem yavaşlatıyor.
İstekleri bir kenara alalım. Ben onları aklıma fikir geldikçe ve vaktim oldukça yapıyorum. Char op YT'de var mı abla? YouTube'da klasör olarak yok da şeyde TikTok'ta var klasör olarak.
Sanki bana deminki hasarı Viego vurmuş.
Bayağı bol. Hani TikTok'tan YouTube'a yüklemediklerim de var kalite sorunu olmasın diye.
Ejderha.
Hani o
Oğlum Ejderha.
Ejder'e geliyorum.
tarz şeyleri çok yüklemiyorum. Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
O çocuk haptaydı, şu ejderi alalım hemen. Alev dedi mi benim için akan sulardır.
İşte ben base'e gidiyorum.
Lokman nerede acaba? Aa, buradaymış.
Gökay kestin onu.
Ben aslında keşke kitap açıksaydım.
Ama bir ay ultini kullanacaksın mı? Yok. Tek alacağım.
Aa, geliyorum.
Mışı atar dedim atmadı. Gel buraya.
Topa gidiyorum bu arada. Toptan oyun bitecek.
Berat ne oynadın be?
Tabii. Tabii.
Bana bakacaksın mı?
Olaya ne olmuş öyle?
Ay.
Alamet mi açtılar?
Alamet açtı ya.
Ahmet açtı.
Alamet açtı.
Neyse, her türlü win zaten boşuna oynuyorlar.
Vallahi Viego'nun daha deminki hasarını gördükten sonra bir acaba Kraken mi yapsam diye düşündüm de. Ben Draktharr yapıp o çocuğun aklını alacağım.
Zed'e yanlışlıkla ölümcül tempo girdim. Çok güzel oluyor ha. Yani idare eder de.
<laughs> Şakolara genelde öyle şeyler söylüyorlar. Doğrudur.
Ne diyorlar ya?
Sapık diyorlarmış.
<laughs> Cehennemlik daha doğru olur gibi yazan var.
10.1K sadakat. Kaçta kaç koymuştuk hedef? Şampiyon oynatma için.
20K.
Ha, iyi.
Abla sen görebiliyor musun en fazla sadakat kimde?
Vallahi bakamıyorum şu an.
Gökay gel.
Yani
Ben her
Gökay buraya gel Gökay.
nereden bakacağımı da bilmiyorum.
atıyorum, su atıyorum.
Efendim?
Ama bu aralar giremedim hiç yayınlara.
En büyük sadakat bende.
Görebiliyor musun?
Gökay.
Aynen. Selam selam.
Ha.
Hoş geldiniz.
Bilmiyorum benim üstümde var mı? 35K bende var şu an.
<clears throat>
Ya abi sen 20K'da kullandın.
Sen abone edince sadakat geliyor mu?
20K mı 40K mı ne kullandın
Efendim?
Abone edince sadakat geliyor mu?
VS'yi?
Abonelere daha fazla sadakat geliyor. Üstelik abone atanlara, bit atanlara daha fazla geliyor.
Oo.
Bende 15K var.
Artı şöyle de kasılabiliyor. Biz öngörü açtığımızda VPN ile iddiaya giriyorsunuz.
Burada.
Oo, Kestal gelmiş aboneliğe.
Kaybedersiniz.
Hoş geldin Kestal aramıza yeniden.
Abi çağırsana gelsin o da buraya.
Oğlum bu ne yapıyor?
Bitliyor.
Neden ki?
Ben Eylül'ü bekliyorum ya. Eylül olsun kartı açtıracağım internete. Abone olacağım.
O neye öldü bana?
<laughs> Öyle istekli öldükleri zaman flash atasım gelmiyor ya.
Bitirelim midden.
Kaçmaları lazım. <laughs>
Ben nasıl keseceğim bunu?
Kanka biz bitirmeyecektik ya. Midde dans edecektik.
Aa Viego.
Gelsin sorun yok.
Diego nerede ya?
Nerede?
Ha, evet. Dikkat edin. Diego girecek buradan. İşte bu sefer oynadım burayı. Ignite atayım, asist alayım.
Daha fazla tanklayamam.
Tamam tamam.
Çıktım.
Ay kule bende.
Beklemedim mi onu?
Lan kule bana niye vuruyor?
<laughs>
Minyon var la. Bana niye döndü orada bir anda?
Seni sevmiş.
Aa.
Harbi abla seni
Aa, onun ama ölmüş.
Red'in pasifi vardı.
E olsun, vurmadım
Ah abi.
Ah be.
ki ama.
Birinci pasif olsa bile vuruyor kule.
Başta, hayır başta vurmadı. Sonradan vurdu. Başta vursa okey. Kuleye biraz vurdum vurdum sonra bana vurmaya başladı. <chuckles>
Tam ben kuleden çıkınca adam hala yanıyordu ya.
Ne anlamda.
He.
Öldü o öldü. Acı çektirin onu, acı çektirin.
Ya Vex.
<chuckles>
Abla Vex sana skill atarken beni korkuttu ya. Kesecektim.
Zaten Berat senin şansın öyle değil mi?
Oy. Tek yiyorlar.
Evet.
Abla AP daha güçlü değil mi?
Viego, Viego, Viego.
Varus'ta. Hepiniz keser var ya Varus'a dönüşürse.
Oo. Chase.
Bekle bekle, ben
Yettim.
Gökay keklemedim mi ben o çocuğu şimdi burada?
hepinizin intikamını alacağım. Gel buraya gel.
Gökay ben tekleyecektim onu.
Ay.
Ya ben neyden şey yedim? Korkut atmış abi.
Hani Neco. Ve Neco vur ona.
Allah nerelere attım ben öyle.
Neco ona da. Ah oğlum gel.
Girerim kesersen.
Çekersen keserim direkt.
Tamam bekle. Çek çek.
Gitti.
Bayağı. Bir base atayım. Aa, ebedi bitmedi. Oo, kefaret de geldi sonuçta.
Mis.
Şöyle Soraka ve Yumi'nin olduğu maçlarda oynamayı çok seviyorum.
Zed'le bakışıyorum. <clears throat> Bakışın bakışın. Oo, ikisi birden geliyor.
Ejder var.
Ejder çıkacak.
Aynen.
Şuraya bir pusu atabiliriz ya.
Olabilir. Şuraya kutu da koydum. O Vex gelecek buraya ya.
Skill atıp öyle gelir bence.
Oo tamam gelecekler oraya. Ya da yukarıdan gelecekler.
Dur şuraya da bir totem atayım da her ihtimale karşı.
Lissandra top'ta direkt ejdere gidiyorlarmış.
O şuradan geçiyor.
Hihihihi.
<laughs> Nil şunu al şunu.
<laughs>
Sinsi gülüşü yaptı yine.
Teşekkürler. Aynen. <laughs> Benim Shaco oynadığımı düşünsene. Shaco main olduğumu.
<laughs>
Sürekli hihihihi diye gezerim yani.
<laughs> Allah ben adamı kesince böyle
Teşekkürler, teşekkürler. Diğer oyuna özel oyun kuracağız. Gelebilirsiniz. Şifreyle geliyorsunuz zaten.
ama mavi aldıysan
Ben gittim.
Cem base'i bozuyor. Shaco'yu oynamamın tek sebebi adamı kesince böyle üstünde dans edebilmem.
<clears throat> Bu arada hiç bakmadım ha. Olur.
Sen dans edebiliyorsun değil mi?
Ya abla bak geç almana rağmen 250 stack olmuş.
Bir Pyke edit gelsin be ya. Oğlum dün sen yok muydun? Dün Pyke paylaştım ya repliği. Edit yapmıyorum ablam ben.
Ana benim ebedi bitti. Hala ihtişamlı itemim yok.
Oy. Demece bak.
<laughs>
Hala ihtişamlı itemim yok.
Ben kestim onu.
Gel gel gel.
Ne yapıyorsun sen ya?
Biri tapta, biri mid. Aa, orada çok kalabalık.
Yat yat. Evet ultin var mı?
Var.
Canım yok çünkü.
O ne kanka?
Bak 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 bak.
Canım yok
Beyze gitti
Nasıl
yani.
geldi sanki.
delirtiyor. Allah'ım.
Gel buraya gel.
E hadi şey yapalım, baron yapalım o zaman. Yakınsınız.
Alım abla. Oo bende çok gold var ya. Bir base atarım ben barondan sonra.
Nil bir dakika totemleyeyim de ondan sonra.
Maç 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 maç. Şuraya tilt edici bir tane simge almam lazım ya.
Bu ne?
Bir tane simge var galiba. Kötü diye anlamı öldü. Neydi ya?
Arı simgesi alsam bir tane çok iyi olur.
Silas'ın vardı galiba bir tane. Böyle bir şey diyordu da anlamadım.
Bu ismiyle değil, görünüşüyle tilt edici bir şey lazım bana.
Kanka ben seni kestim, bir şey söyleyeyim mi? Ben çok sinir oldum.
Abla adımı küçük ışık mı yapsam?
Neyse mi?
Olur bence, güzel olur. Daha fazla park, daha fazla park. Abla bir şey soracağım. Usta işi ganimet. Döngüsü diye bir işi gelmiş.
Mavisini alsak mı?
Son adam.
Ganimetime sende de var mı?
Dönmeci nereden çıkar çok merak ediyorum.
Bakayım ablam.
Sonra alacağız ama.
Bilmiyorum var mı?
Bu sömüren Vayne gelmiyor hala şeye ya.
Sen al al. Bana şey değil. Bana sıkıntı değil.
Lissandra ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Öğretmediler mi sana oyunda Shaco varken orada dolaşamayacağını?
Alamıyoruz. <clears throat>
Arkadaşlar Lissandra'nın hazin sonu niye paylaşırsın?
Smurfy her şey var ha, dikkat et.
Ay!
Kanka şimdi bu zor mu? Görünmez olup şey yap.
Evet.
Çıldırmalık TR'deyiz evet.
Bak şimdi Gökay. Bu zor değil. Ama bu kıvama gelmek zor.
İzledim abla onu. Okey. Yarın bir tane daha gelecek Castle. Renekton'la vs atacak.
Sen sesin niye bu kadar kısık?
Ne?
Sesin niye bu kadar kısık? Şey
Selam.
ne diyor?
Az mı?
Aha.
Ah be.
Bilmiyorum ki.
Bekle arttırayım burada.
Hadi nereye kadar?
Bım.
Lissandra'ya öğretmeyecek oyunda Shaco.
Ulti atmayacaktım da adam
Tamam şimdi
İyi yapsın, iyi yapsın.
güzel kaçtı.
ayarladım.
Aa, red duruyor mu acaba? Bir bakayım. Görüş yedim.
Rengar sıkıntı değil de.
Almış.
Shaco her zaman görünmez olabilir. Evet.
Yani bak Shaco, Rengar, Kha'Zix. Bu üçü varken öyle dolaşamazsın. Evelynn de katarım ben bunun içine.
Ah be.
Ben kimi keseyim? Bekle ben beni kesip çıkacağım şimdi.
Çıkabilirsin yani.
Attım W'ye bak ya.
Anşa bak be. Ignite varken bile benim leşe can basıyor.
O can ne be kanka.
La oğlum kaçma öyle. Nereye gidiyorsun?
Hayır oğlum niye kaçıyor?
Kanka
Soraka'dan kaçıyor ya.
elim ayağım dolaştı, bir şey söyleyeyim.
İyi bana gerek yok. Ben oy.
Oy komboya boya.
Kanka ben siz kesin diye öldüm ya.
<laughs> Biliyoruz biliyoruz, farkındayız.
Ben gidiyorum ruh almaya. 5 saniye al.
Hangi ruh?
Ben daha Draktharr bitirmedim bu arada. Daha ihtişamlı itemim yok benim.
E oyun bitiyor.
<laughs> Güzel oyundu demiş Viego.
Oyun
Evet, güzel oyundu.
bence de çok eğlenceli bir oyun. 21 kill katkılı.
Win trade anladım.
Bu Elo'da win rate.
<laughs> Zorla söyletti kendine.
Peki. Peki.
Açmak için Hextech anahtarı lazım diyor.
Yani peki.
Ben de 5. Hiç bilmiyorum, bakmadım daha onlara ya. Bilen varsa yazabilir arkadaşlar.
Neyi?
Bu ödül sistemi değişmiş ya. Mağazadaki o olayı soruyor açmak için ne lazım diye.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki ben de.
Bakacağım şimdi hemen.
Draktharr'ın biteydi iyiydi ya.
4 TP geldi güzel.
Salak gibi gözüküyoruz şimdi.
4 TP güzeldir.